Hayatınızda başka bir komedyen mi var? Yok. Oynar mı? Başka biri oynamış.
Ya bak benim kızlarım her şeyi biliyor. Yay burcu. Evet, Oğlak burcusun biliyorum. Aa, Güllü Hanım geldi. Hoş geldin Güllü Hanım, hoş geldin. Sefalar getirdin canım.
Aradığınız cevaba ulaşmak için hemen Eminönü'ne gidin. Eminim. Ev, araç ve iş yeri almak.
O da sussa cevap vermese onlara var ya Neşe Hanım. Onlara en güzel şey onlara cevap vermemektir. Bak nasıl çıldırırlar o zaman. Ona hiç cevap vermese Esra Hanım hiç cevap vermese onlar çıldıracak. O zaman daha çok hiç söylemeyecek, cevap vermeyecek onlara. Delirsinler varsınlar.
Görülür sonuç. Nivea Luminous Six Thirty. Cildiniz kendinizi yansıtmak için var. Nivea cildinizi.
Çatmayı kimse de bulamayacaklar. O sırtından para kazanıyorlar işte.
İçin büyük A yüz birde Tutar muzun kilosu yetmiş dört lira elli kuruş, portakalın kilosu lira elli kuruş.
Güllü Hanım nasıl oldun?
yedi günde leke karşıtı etki için Nivea Luminous Six Thirty rutini. Kusura bakma, bugün dizim var. Gece özetine bakarsınız.
Valla ben bilmiyorum. Aklım ermiyor ben onların şeyini. Bu iki kişi daha var. Burada katılan iki kişi kanaldan ortalığı karıştıran iki kişi daha var.
Yeni Activia Probiyotik Gold.
Boş ver. Ben kimsenin işiyle uğraşmıyorum erkeğe. Uğraşamam ben onlarla zaten ki. Beni konuşmasınlar. Boş ver. Evet ya. Evet orada en çok şey Esra Hanım'ın abonesi var. En çok o Hatice'si de olsun, Halime'si de olsun. Hep Esra'nın sırtına para kazanıyorlar. Ayıp ya. Bak oğlunu kanaldan ettiler terbiyesizler.
Knorr Bulyon dolu dolu lezzetiyle.
O da sinirleniyor hepsine işte. Evet ben uğraşamam kimseyle. Ay yok.
Daha şık, daha güzel, daha rahat olsun diye yeni yılın avantajlı fırsatları
Ben de üç gündür hastaydım. Boğazlarım çok kötü şişti de. Serum falan taktırdım. Biraz iyiyim bugün. Hasan Demir. Hasan hoş geldin. Lütfen beğeni yapalım arkadaşlar.
Yoğurt kokusu krema ve ağzı eriyen beş katlı çikolata. Hadi dolu dolu hazzı keşfet.
Abla ben gidiyorum diyor. Görüşürüz canım, yine gel. Güle güle.
Yakında buraya geliyor. Konser opera. Bu masa kimin masası? Amirin Viran Çaban'ı.
Hayatına biri girecek, seni sevecek biri.
Bugün ne? Bugün cuma.
Da üzerine çiçek düşerse
Ha, bugün kızılcık şerbeti var.
hayat arkadaşınla tanışacaksın demektir.
Sağ ol bacım, sana da olsun. Abla ben. Vallahi.
Nereye kaçıyorsun?
Açmazsan kıracağım diyorum. Duymuyor musun?
Bugün bir kere valla gittim geldim öbür tarafa. Tövbe yarabbim, resmen başımdan aşağı böyle bayıldım ya.
Biraz geri döneceğim.
Selelere doldu mu? Gönderdiğim çoraplara yara ayağına oldu mu? Kızılcıklar oldu mu? Selelere doldu mu? Gönderdiğim çoraplar ayağına oldu mu? Mendilim eline, mendil verdim geline. Kara kına yollamış yar benim ellerim. İkra Orcal abla çok güzelsin diyor.
Aslında o Samrat'ın küçük kuzeni.
Bildiğiniz gibi Bay
sekizinci sınıftayken dinlerdim değil mi? Evet.
tıp sınavında birinci oldu.
Birdiyse eğilir misiniz? Çelenk takmak için.
Sözüm var Zehra'ya.
Ne güzel okulda mendil kapmaca da oynardık değil mi? Ne günler vardı. Bugün bu akşam hiç katılım yok, azız yani, bilmiyorum. Zaten fazla şey yapmayacağım. on gibi kapatırım herhalde.
Uğur! Ne yapıyorsun burada?
Aklıma o geldi diyor. Evet.
Yeni Barbie direkten kıyaslama.
Kim güzel kız?
Ünye manyetik siyah kum stresi alır, uyanmanıza yardımcı olur.
Güllü kim güzel bacım?
Kalbim var benim.
Aşkım, trafikteyim, nereye?